Arkadaşlar merhaba, ee, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız, Caddebostan'da e, Anatolian Vineyards'tayız. Bir şarap okulu burası. İsterseniz gelin içeriği gezelim. Ben size göstermeye çalışırken kapı çaldı bile. Gördüğünüz gibi burada bar var. Ve bizim için böyle bir masa hazırlanmış. Şöyle görebilirsiniz müzik eşliğinde. Ortamı ev gibi tasarlamışlar. O kadar güzel ki.
Biraz değil mi? Gözlükler biraz şey oldu.
Efendim abi.
Sağ olsun ya.
Yok, ben sadece tek geldim şu parça.
Bugünkü organizasyonumuz yine Serkan Bey'in davetiyle birlikte oluyor.
Ben yok yemedim ben bir, bir buçuk saat oradan geldim.
Ee, Serkan Bey kim diye soracak olursanız bir önceki organizasyonda onu da şuradan takip edebilirsiniz.
Yürüyerek geldim. Zaten ateş etmeyi
Konuşan Kalem'in etkinliği. Ee, şimdi birlikte yüksek ihtimal e, şarap deneyeceğiz, şarap tadacağız.
Dava, dava açmama
Sizlere de tek tek anlatıyor olacağım. Ve Fuat Bey geldi. <laughs> Ben kendisiyle bugün bir röportaj yapacağım, söz vermişti bana.
Kimler geldi? Evet, Fuat, Fuat hoş geldin.
Sizi tanıyabilir miyim?
Evet, ben Jean-Luc, Fransız şarap uzmanı.
Evet.
Bu akşam hocanız olacağım.
Wow, süper. Çok teşekkür ederiz davetiniz için size de.
Gezi, gezilere giden var mı? Böyle şarap fabrikasına, bağ bozumlarına gidenler.
Yani adalarda falan, evet.
Şirince, Bozcaada, Kapadokya'da, Bozcaada, Kapadokya.
Evet.
Ama turistik
Bir sürü bir yere gittik, evet.
Ben mesela şeye gitmiştim. Ben mesela şeye gitmiştim. Ben burada çok fazla hani şaraptan anlam yok yok lütfen lütfen. Ee, ben çok
Ben seviyorum.
Suna Hanım, siz tanıtacaksınız ben.
Tamam, ben buradan da
Okey, okey, güzel. Ben daha önceden şeye gittim, e, Şirince'ye gittim. Tabii Şirince'ye gitmeyen var mı aranızda?
Ben
Siz gitmediniz mi?
Ben de gittim.
Gültekin abi?
Öğretmen gibi soru soruyorsun.
Yani şimdi şöyle, şarapla, şarapla ilgili çok fazla bir bilgim yok.
Çocuklar
Onu demek istiyorum yani. Şimdi hani biz insanları burada hani topladık da e, şarap tadımıyla duyuları keşfetle alakalı. Benim de bu arada bir bilgim yok. Ben de işte sizler sayesinde, Can Bey'in sayesinde inşallah biz de burada tadacağız, öğreneceğiz yani. Suna Hanım, ben sözü size vereyim. Siz biraz e, kendinizden, biraz firmadan biraz bahsedin.
Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Suna. Jean-Luc'le beraber Anatolia'nın e, altında çalışıyorum. E, aslında sorumlu olduğum alan benim Anatolian Vineyards'ın şemsiyesi altında küçük bir apelasyon sistemi kurduk. Yani Jean-Luc'un e, denetimini ve üretimini üstlendiği küçük şatoları bir çatı altında topladık. O bölümden ben sorumluyum. E, kısaca zaten dersin sonunda ve tadacağımız şaraplarda da e, o konuyla ilgili bilgilendirme yapacağız. Bugün yani kısaca size şarapta önem verdiğimiz asit, tanen, alkolü ağzımızda nasıl e, değerlendiriyoruz? Herkes kendi duyularıyla keşfedip yorumlayacak. Daha sonra şarap tadımına geçtiğimizde de zaten e, deneyiminizi direkt dile getiriyor olabileceksiniz. İyi keyifler diliyorum. Söz Jean-Luc'te. Profesör hocam.
Profesör değiliz ama. Şimdi benim meslek önolog. Ben Türkiye'de doksan birde geldim. Bordeaux'da okudum. doksan birde Kavaklıdere bir tane uzman istediği için geldim. Kısa kalacaktım. İşte yirmi beş sene oldu. Evlendim. Eşim Ankaralı. Ee, evlendiğim için zaten gidemedim sonra. <laughs> Ee, ve on bir yıl, hemen hemen on iki yıl boyunca Kavaklıdere tüm üretim başında e, oldum ve Türkiye'de şöyle yaptım. Ee, Kaleci Karası tekrar canlandırdım. Ee, Öküz gözü tek başına size yaptım ki öküz gözü ne olduğunu görün diye. Çünkü tek öküz gözü yoktu. Ee, tek boğazkırı yaptım, tek narice yaptım. Ee, prestij, prestij aile olarak. Ee, sonra e, ziraat ekibi kurarak, çünkü tüm şirketler komisyoncu ile çalışıp alo satın alma kamyon gönder diye sistem böyle yürüyordu Türkiye'de. Şarapçı, bağcı değildi, bağcı fabrika yoktu. Öyle bir sistem vardı. Kavaklıdere bunu görünce çok problem yaş yaşayacağımızı gördüm ki kamyonlar üzüm taşıyor ta doğudan falan, üzüm resmen sirke olarak geliyor. O zaman ziraat ekibi kurdum, ziraat mühendisleri eğittim. Sonra böyle çalışınca direkt bağlara, müstahsillerle bağlantı kurunca Şarapların kalitesi tabii arttı. Sonra da öteki şirketler beni sistemi uygulama başladılar. Özellikle bir de hem ziraat mühendisliği çalışıp hem kasa ile üzüm getirmek en azından dökme değil. Siz keşfedin. Japonlar umami diyorlar ona. Bizde dört lezzet var. İlk dört bardak. Japonlar beşinci lezzet var. Umami diyorlar.
İşte bu cipsteki.
Cipsteki, evet.
Bir de uzak doğu mutfağındaki.
Tuz, şeker. Karışık, karışık.
Biraz sanki şekerle limonu böyle karıştırmışlar da.
Hep
şekerli tuzlu gibi bir şey. Sürekli yedirir bu adama.
Birçok tat.
Canik vermez de ara o yüzden.
Zaten gece oldu, sabah oldu şimdi. yirmi dokuz numara menekşe. Aa, buna çok dikkat edin. Mümkünse unutmayın onu.
Akasya.
Arkadaşlar menekşe birçok kadınların rujlarında oluyor. Bir dükkana girin, rujlar koklayın.
Ya da
kimse, sabah erken kimse yokken daha.
Ya da
Koklayın.
Rujda mı oluyor? Rujda mı oluyor?
Rujda ben, ben menekşeyi nasıl kazdım burada? Menekşe yok yani, nereden bulacaksın menekşe? Şey hatırlıyorum, benim annem çok rujlu beni öpüşüyordu böyle. O koku kalıyordu. Ondan hatırlıyorum ben.
Başka bir şey değil yani.
Annemin rujundan.
Siz açın, ben koklayıp size vereyim geri.
Akşam evde.
Siz alıyor musunuz rujları?
Annem.
Menekşe bizim evde çok kokmadığı için menekşenin nasıl koktuğunu bilemiyorum.
Olabilir canım ama o zaman menekşe bir şey, kokan bir şey. Bu karabiber, karabiber kırmızı çeşitlerde özellikle Türkiye'de çok rastlanır. Şiraz, Cabernet, Cabernet biber bulabilirsiniz. Baharat mesela kırmızı biber de şarapta çıkar. Kırmızı biber. Mesela Türkiye'de siz kırmızı biber daha rahat bulursunuz bir Fransız'a göre. Çünkü yem kültürünüzde daha çok var.
Evet. Türkiye'de mantar mesela bulmak zor.
Mantar yapamadım.
Mantar, evet.
Çok olmadı şimdi çok.
Bu kavrulmuş badem fıçıdan dolayı olur. Şimdi badem üzümde çok oluyor badem kokusu. Şimdi kavrulmuş bir ton e, kokusu gelince fıçından beraber sanki kavrulmuş badem kokuyor. Ha?